Hepinize merhaba, ben Ahmet Ahmet Ampıtar. Bugün sizlerle beraber e, çok küçük bir tane duyurum olacak.
Şaka.
Garip bir şey buldum istemeden. Gerçi W yedi Gamer abimiz gösterdi. Zaten benim kanallar kısmına bilirsiniz, yakın bir dostum olur. Ben şimdi tam bir mal olduğum için e, buraya W yedi Gamer yazdım ama küçük yazdım çünkü ben bir malım.
Sansür. Tekrar sansür.
Evet, yazdım böyle. Sonra burada bir tane kanal kanal burada bir tane kanal gör. Ha tamam. Bak şurada bir tane kanal gördüm böyle. W yedi Gamer diye. Sonra e, garip o. Sonra ananı
Dıgıt.
Sonra garip geldi bu kanal bana. Bir gireyim dedim. Girdim şöyle. Sonra şöyle bir tane başlıkta bir tane video gördüm. Yedi görüntülenme bir yıl önce. Ee, bunu W yedi Gamer abimiz paylaşmış şeyde. Ee, ay paylaşmış diyorum. Ee, çeviriye yazmış. Burada senin yardımına ihtiyacım var yazıyor. Videoyu hemen bir izleteyim size hızlıca.
Videonun başlığı senin yardımına ihtiyacım var. Buradaki sözleri çeviride çevirdim ama hiçbir anlam çıkaramadım. Videonun devamı biraz rahatsız edici nitelikte olduğu için buraları kestim.
Evet, böyle bir videosu var. Bana birazcık garip geldi çünkü e, ben bunu çeviride baktım. Hani bir sürü dilden baktım. İlk başta e, Yunanca olduğunu sandım çünkü Yunan gibi gözüküyordu. Onu ondan arattım, yok falan. Bütün aklıma gelen bütün dillerde yazdım ama hiçbir anlam çıkartamadım. Bu çok garip biri. E, hakkında da da bu öyle bir şey yazıyor. Anlamadım ben de bunu. Ee, sonra kanallarda biri var mı bakalım. Hayır, oynatma listesi videolar, sadece bir tane videosu var zaten. Böyle biri işte. Bu arada istemeden W yedi Gamer'ın reklamını yapmış oldum belki. Şöyle bir abimiz var. Buna abone olun. Güzel videolar üretiyor. Her neyse. Böyle bir video oldu yani. Duyuru gibi bir şey aslında. Hadi bay bay. Ben Ahmet Ahmet Pınar'dım. Artık WORSTİNGX oldum. Ya çok boş yaptım. Hadi bay bay.